Metin Bey, e, yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. E, bu konuda e, AK Parti'yi daha aktif görüyoruz diğer partilere göre. E, bu seçimi önemi nedir? E, burada hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Zonguldak'tan nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Öncelikle bunu soralım.
Şimdi tabii ilk defa e, Cumhurbaşkanlığı halk tarafından seçilecek. E, bu ilk defa seçileceği için e, biz tabii e, AK Parti'nin şöyle bir özelliği var. AK Parti kurumsal bir parti. E, Ankara Genel Merkez'den e, kurulmuş bir sistemle Türkiye'deki bütün e, sandık başından tutun e, genel başkana kadar e, bütün sistem üzerinde e, kayıtlı çalışan bir partiyiz. E, bu kurumsal e, kimliğin bize kazandırdığı e, bütün hiyerarşik yapımız her kademe kendisine bilinci ve bu sorumluluğu alanı içinde çalışmalarını sürdürüyor.
Evet.
Tabii bu Cumhurbaşkanlığı seçimi halk tarafından seçileceği için biz daha önce yapılan çalışmalarda, yerel seçimlerde, genel seçimlerde adayımız yerelde olduğu için periyodik olarak çalışmalarımız hep aday üzerinden gerçekleşti yerelde. Şimdi Cumhurbaşkanı, Türkiye'de üç tane aday var. Üç tane adayın bütün yerel anlamda tabana inme şansı çok zor.
Evet.
Onun için Türkiye genelinde bizim genel başkanımız ve başbakanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız mitinglerle kamuoyunda halka hitap ederek destek istiyor. Biz de siyasi parti olarak, AK Parti olarak e, tabanda kurduğumuz bu kurumsal kimlikle birlikte bütün kademelerde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, tabii bu kurumsal kimliğin kazandırdığı e, tek bir e, kararla birlikte bütün e, tabana, bütün yapıya, bütün teşkilatın hareketlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu da bize çok avantaj sağlıyor. Bizim şu anda e, bu dönemde, yani yerel seçimlerden önce de uyguladık. Sandık başkanlığı ve sandık yönetimi oluşturarak bütün sandıklarda bir e, yeni bir teşkilatlanma yaptık. Bu teşkilatlanma ile ilgili e, ilk defa e, yaklaşık iki ay önce toplantılarımızı gerçekleştirdik. Sandık başında toplantılar yaptık. Bunun bize avantajı e, bulunan mevcut sandıkta e, yaklaşık e, iki yüz elli üç yüz arasında seçmen var. Görevlendirdiğimiz, yönetim kurduğumuz arkadaşlarımız bu seçmenler üzerinde AK Parti'nin yaptığı icraatları ve yerelde eğer belediye bizdeyse yaptığımız hizmetleri anlatmak üzere çalışmalar yapıyorlar.
Bu anlamda bize çok büyük artı getiriyor bu teşkilatlandırma. Cumhurbaşkanlığı seçimde de aynı sistemi kullanıyoruz. Aynı sistemi çalıştırıyoruz. Şu anda bizim teşkilat olarak Cumhurbaşkanlığı seçimi için daha önceden belirlediğimiz sandık başkanı arkadaşlarımızın hepsi hazır. Seçim kuruluna zaten teslim ettik bunların hepsini resmi olarak. Onun dışında teşkilat bazında oluşturduğumuz mahalle yönetimlerimizle birlikte arkadaşlarımız mahallede çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Bunlar e, afiş dağıtımı oluyor, e, kitapçık, broşür dağıtımı oluyor. Bu sistem üzerinden bütün teşkilatı hareketlendirmiş oluyoruz. Bu da bize e, AK Parti farkını ortaya koymuş oluyor. Cumhurbaşkanlığı ile ilgili e, aynı sistem üzerinde şu an çalışmalarımız devam ediyor. Bütün teşkilatın, bütün kademedeki arkadaşlarımız e, kendi bölgelerinde çalışmalarını sürdürüyorlar. E, milletvekillerimiz e, Ankara'da genel kurulda olduğu için onlar e, bu seçimde çok bölgede çalışma imkanı bulamadılar. Ama biz ilçe başkanı olarak ben, il başkanımız ve teşkilat kademesindeki arkadaşlarımız hepsi Cumhurbaşkanlığı seçimi için ellerinden gelen mücadeleyi ve gayreti gösteriyorlar. Seçmenlerimize ulaşıp iki bin ikide başlayan bu hareketin iki bin on dörte kadar nasıl gerçekleştiğini, bir liderin Türkiye'yi hangi konuma getirdiğini arkadaşlarımız bütün seçmenlerimize anlatıyor.
Son seçimde e, il genelinde ve Zonguldak belediye sınırı içerisinde aldığınız oy neydi? E, bu Cum- Cumhurbaşkanlığı seçimine aynı başarıyı ya da aynı rakamlara ulaştırabilecek misiniz? Beklentiniz nedir?
Şimdi öncelikle hedefimiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elli birin üzerine çıkmak. Yani on Ağustos'ta Türkiye geneli de dahil olmak üzere biz de Zonguldak olarak yüzde elli birin üzerine çıkmak istiyoruz. İlk turda Cumhurbaşkanı'nın seçilmesini ve ülkenin daha fazla bu seçim gündemini kaldırıp hizmet odaklı, büyüme odaklı çalışmalarına geçmesini istiyoruz. O anlamda halkımızdan böyle bir teveccüh var gittiğimiz noktalarda. Bizim il genelinde aldığımız oy yüzde kırk beş buçuktu. Bunun üzerine koyduk tabii. Yani yüzde Türkiye geneli yüzde kırk beş buçuk. Biz bunun üzerine koyduk. Yüzde kırk yedi civarında bir oyumuz vardı il genelinde. Bunu yüzde elli birin üzerine taşımak istiyoruz. Yüzde elli birin üzerine çıktığımız takdirde e, Zonguldak olarak e, bu başarımızı sağlamış olacağız. Ama önemli olan Türkiye genelindeki yüzde elli bir. Yapılan anketlere göre de şu anda yüzde elli dört ile elli sekiz arasında bir rakam var. İnşallah umut ediyorum Türkiye'deki milletimiz, vatandaşlarımız ilk turda yapılacak bu Cumhurbaşkanı seçiminde büyük bir çoğunlukla Recep Tayyip Erdoğan destekleyerek Türkiye'deki devam eden istikrarın sürdürülebilmesi, Türkiye'deki yapılan e, atılımların, hizmetlerin, büyümenin devam etmesi anlamında destek vereceklerini e, düşünüyorum ve umut ediyorum.
E, bu süreçte sadece parti tabanındaki vatandaşlara mı gidiyorsunuz? E, C H P, M H P ve diğer partilerin tabanındaki kişilere de, gerçi parti bazında başka e, bir çalışması var ama sizin bu konsepte hani diğer partilerden de bir beklentiniz oluyor mu? Bunlarla bir görüşmeniz var mı? Ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle aslında e, zaman zaman Zonguldak biliyorsunuz e, küçük bir şehir. C H P'li arkadaşlarımızla, M H P'li arkadaşlarımızla zaman zaman karşılaşıyoruz. Sohbet e, imkanı da bulduğumuz zamanlar oluyor. E, aslında mevcut çatı adayından M H P ve C H P tabanındaki arkadaşlar çok rahatsız. Bu rahatsızlıkların tabii çok yüksek sesle konuşamıyorlar. Küçük sesle konuşuyorlar. Ben umut ediyorum sandıkta cevap verecekler bu arkadaşlar. Çünkü AK Parti'nin çıkarttığı aday şekline bakın, çıkartma hiyerarşisine. Bir de çatı adayın çıkartma şekline bakın. Tamamen C H P, M H P ve diğer partilerin gönül vermiş kardeşlerimize bir dayatma oldu bu çatı adayı. Burada mevcut tabandaki arkadaşlarımız tabii ki bu dayatmayı kabullenemiyorlar. Ama çok küçük sesle konuşuyorlar. Yüksek sesle, çünkü belli bir konumda oldukları için yüksek sesle konuşamıyorlar. Umut ediyorum sandıkta e, AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu çatı adayı tabanındaki arkadaşlarımız bize destek vereceklerini umut ediyorum. Ee, İnşallah öyle de olacak. Ee, çünkü birebir de samimi olduğumuz arkadaşlarımız, e, hem C H P tabanındaki hem de M H P tabanındaki arkadaşlarımız biz Tayyip Erdoğan'a vereceğiz diyenler var. Tabii bunun çoğunluğu ne kadar olur onu da on Ağustos'ta göreceğiz. Bundan sonraki süreçte tabii biz artık e, Cumhurbaşkanlığı seçimine odaklandık. Yerel seçimler bizim için geride kaldı. Yerel seçimleri eğer kazansaydık e, yapacağımız projeleri hayata geçirmiş olacaktık. Bundan sonraki süreçte e, Zonguldak yerel yöneticileriyle devam ediyor. Yani aynı yönetimle devam ediyor. Biz de iktidar partisi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. İnşallah onu tamamladıktan sonra hemen e, iki bin on beşte genel seçimler var. Biz e, iki bin on dört on Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçimini bitirdikten sonra hemen genel seçimler için hazırlıklarımıza başlayacağız. Biz teşkilat çalışmalarımıza Bütün gücümüzle, bütün süratle devam ediyoruz. İnşallah iki seçimde Türkiye açısından hayırlı olur. Burada kişiler önemli değil, Zonguldak ve Türkiye önemli. Türkiye'nin büyümesi Zonguldak'ın büyümesi demek. İstikrarın devam etmesi bu Türkiye'deki yaşayan insanların yaşantısının daha rahat devam edeceği demek diyorum. Hemen komşu ülkelerdeki yaşananlara yakından herkes takip ediyor. Ben bunların detayına çok inmek istemiyorum. E, huzurlu bir şekilde Türkiye'de yaşıyorsak bu iktidara borçluyuz. iki bin ikiden iki bin on dörde kadar yapılan hizmetler kalkınma anlamında, ekonomik anlamda bunları herkes, bütün vatandaşlarımız görüyorlar Türkiye'deki yaşanılanları. E, sandığa gittikleri zaman da bunları düşüneceklerini umut ediyorum. Çatı adayı dedik. Çatı adayındaki tabandaki arkadaşlarımız da hem C H P tabanında hem M H P tabanında hem diğer partilerin tabanındaki arkadaşlarımız Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek vereceklerini ben umut ediyorum. Çünkü Türkiye'de istikrar lazım. Tanımadığınız, bilmediğiniz, dayatma ile gelen bir aday değil. iki bin ikiden iki bin on dörte kadar yaptığı çalışmalarla, dünyaya yaptığı liderlikle ortada olan bir kişi var. E, hepsini teraziye koyup sandıkta ona göre vatandaşlarımızın düşüncelerini sandığa yansıtmalarını istiyorum.
E, bu konuda eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
İnşallah bu Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk defa gerçekleştiği için Türkiye'miz açısından hayırlı olur diyorum. Çünkü e, halk oylamasıyla gelen bir Cumhurbaşkanı geçmişte parlamenter sistem tarafından Cumhurbaşkanları seçiliyordu. Şimdi halk tarafından, millet tarafından Cumhurbaşkanı seçilecek. Tabii burada parlamentonun içinden çıkan, onun desteklediği bir Cumhurbaşkanı yetki ve görevlerini kullanmakta e, çok sıkıntı çekiyordu. Yani e, uygulamak istediği yetki ve görevlerinde etik olmadığı için, yani parlamentoyu karşısına almak istemediği için uygulamıyordu. Halk tarafından, millet tarafından gelecek bir Cumhurbaşkanı umut ediyorum yetki ve görevlerini kullanarak Türkiye'nin ilerlemesinde e, daha büyük katkı verecektir diyorum.